Ya tamam canım yani işte her dönemin bir tipi var.
İzleyelim biz. Tamam canım.
Göt dediğin ötmeli, ötmeyen götmeli abi, iyi yayınlar dilerim. Eyvallah yazıcım.
Atıyorum.
Oğlum sen bizi duyuyor mu?
Baba!
Oğlum sen bizi duyuyor musun?
Geliyor. Aa, kamera mı açtın?
İki kere duyuyorum ben seni. Niye?
Yayını kapat, yayını durdur.
Bir dakika. Dur dur ben bu işi çözdüm. İki kere duymuyorum. <laughs> Şimdi oğlum. Şimdi <laughs> ne oldu biliyor musun?
Oğlum Mehmet amca on numara adam ya.
Eray ben attım attım. <laughs> Benim burada bayağı yetkim varmış. Enes'i bile attım.
Abi bir şey diyeceğim. Enes sunucuyu siler yanlışlıkla, kanalları siler.
Ne olacak abi, canım
Yetki, yetkileri alalım babamdan.
Ya ya ya.
Basacak mı bakalım bir daha basacak.
Oğlum Mehmet amcaya bakıyorum, arada gidip böyle takılıyor. Dili Discord'a girip muhabbet falan ediyor. Böyle kamera açıyor. Ben geçen gün, bu dört beş gün önce falan, benim yedek anahtarım Mehmet amcada. Ben de dışarıdaydım. Bir yerdeydim. Geri geleceğim, anahtarımı kaybetmişim. Gittim Mehmet amcaya, anahtarımı aldım falan filan. Ulan bana Insta'dan bir çocuk yazdı. Ne yaptın, anahtarını bulabildin mi diye. Dedim senin nereden haberin var? Diyor ki Mehmet amcayla Discord'daydık ya dedi. Oradan haberim var dedi. O da söyledi bizim bu mal cyber anahtarını kaybetmiş, gelecek ona vereceğim diye. Beni böyle mi anlatıyorsun Mehmet amca? <laughs> Senin yedek anahtar neden Mehmet amcada? İşte tam da bu sebepten dolayı. Ben kesin kaybederim diye. B on iki anahtar eksikliği ya. Nerede kaybettin? Ulan nerede kaybettiğimi bilsem.
Bana da çıkarttıralım lan bir tane, bende de bulunsun.
Yok. Nerede kaybettiğimi bilsem gider geri alırım adam.
Ama kaybedersin.
Nerede kaybettim diyor ya. <laughs> Venatus halaya katılmış.
O anahtarı bulursa, o eve girerse.
Ne?
Birisi diyorum o eve, o anahtarı bulup o eve girerse var ya.
Yok, anahtarı buldum sonradan.
He, buldun mu?
Evet, gittiğim yerde unutmuşum. Yazdı, söyledi böyle böyle anahtarım bende kalmış diye. Aldım sonra. Sonra ama birkaç gün sonra.
Böylece.
Me- Mehmet amcaya verdiğini nasıl hatırladın? Ben şunu yani evden çıkarken anahtarımı her zaman böyle bak beni dışarıda görün, ikide bir elimi cebime atıyorum. Ben cüzdan kullanmayı sevmiyorum. Tamam mı? Cebimde de kartım oluyor, anahtarım, sigaram, çakmağım, telefonum, her şey cepte ya. İkide bir bakıyorum. Lan bir şey eksik var mıydı? Bir şey eksik var mıydı? Ve sürekli aklıma şu geliyor. Neyse amına koyayım. Eks- unuttuysam da gider şeyden alırım dedim. Gidip alırım şeyden dedim Mehmet amcadan. Bir dakika. Devam ki.
Ya basmayacağım söz.
Ne kadar
Ben bu adamı ben bu adamı izlemeyerek eylem yapıyorum. Kripto para dünyasının anasını sikti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Elon tweet atmış.
Bak yüzü nasıl düşmüş.
Yazmış.
Aynen öyle.
Esra üç lira sana öyle koysam ne yapabilirsin? Esra seni saçından tutarım öyle.
Hmm. Soner abi.
Ya Esra, sen az önce evleniyordun, şimdi niye bana koşuyorsun ya?
Oğlum Mithat abim- Harbi bak.
Salsana be.
O tier üç sabah
Ne oldu, rolleri <laughs> değiştiniz abi? Mithat abi de <laughs> Mithat abi de yapıyor ya.
I am ne? I am Major Müzik üç lira göndermiş. Keyifli yayınlar efendim demiş. Teşekkür ediyorum.
Dönen delikanlı sablarımız var. Görüyorum. Şimdi diyelim yabancının teki herhangi bir kanala abone olmak istiyor. Ben gidip ona abonelik hediye etsem iki üç dolar fiyatla ne olur, banman yer miyiz bunun ticaretine girsin? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar.
Bu ekranda çıkanlar abone mi ya?
Ananı sikeyim, ne kadar mantıklı.
Amorant'tan nasıl OnlyFans alıyoruz?
Evet.
Agalar biri yazsın.
La major, la major. I am major değil. He. <laughs> Ben diyorum ne? A, bir tane A fazla yazmış oraya. Tamam. La major müzik, hoş geldin buraya, hoş geldin. <laughs> Cahillik, cahillik.
Aga ben İngilizce bilmiyorum ki nasıl yapacağız? <laughs> Agalarla Amorant'a giderken ben Amorant'a kalkan.
Oğlum çok mantıklı bu arada. Bu sablığın fiyatı düştü. Kuzi direkt gidip Amorant'a sab oldu. <laughs> Ciddi ciddili söylüyorum. Direkt gitti sab oldu. Max adını yazsın diye o yazıyor ya. <laughs> Sonra onun bize S S'ini attı. Dedi ki hava atmak gibi olmasın. Amorant'ın vücudunda Kuzi Gang yazdı. <laughs> Adam çok iyi ama.
Ya oğlum nereden nereye? Bu herif onun chatinde banlıydı.
Bu adam orada banlıydı. Bak bir gün açtı chat'i, tamam mı? Bize ekran paylaşımı böyle Kuzi banlı. Bir baktı ban kaldırma talebi. Aa dedi ananı sikeyim. Yazmaya başladı. I can't speak English. <laughs> Önce bunu yazdı ama şöyle söyle bak. Şiveli söyle. I can't speak English. Tamam. <laughs> Ondan sonra şey yazdı. Okey yazdı. Tamam mı? Devamına şey yazdı böyle. İşte ya benim şu bana açın Allah için. <laughs> Açtılar banını da bu arada. Neden ban yediğini söyleyeyim mi? Öyle göte bülbül öte yaz. Amorant'ın chatine öyle göte bülbül öte yazmış, ban yemiş amına koyayım. Eder Epe, aynen Eder Epe. Sorarsınız kendisine.
Sinirlerim bozuldu.
Kanka nasıl kafa atıyor lan, bırak bırak.
Aa Gang Beast lan, ne eğlenceliydi bu oyun.
Öleceksiniz, eğilin. Eğilin. Aa! Lan eğildim ben. Azra öldün Azra sal. Azra öldün sal.
Oğlum oynayalım mı? Aa yol değişmiş. So- öbür taraftaydı gidiyorduk sanki.
Jirox sponsorluk mu aldı lan? Sol üstteki ne?
Fox and Game. <laughs> Bize de ya.
X-Drive'da yazıyor.
Herkes de yazıyor.
Bir şey diyeceğim bak.
Oğlum herkese mi sab oldular?
Puanı arttırırım.
Her sponsor oldular.
Vallahi arttırırım o puanı.
He.
Anasını ağlattın ya. Kanka bir dur Allah'ını seversen bir de.
Nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya? Ben bile bile kapattım. İlk gün yüz sablık geldi ya. İlk yayını açtım. yirmi... Ulan.
Sürekli müzik, müzik çalıyor. Dedim yarra yeriz biz amına koyayım.
Sen ne yaptın? on iki saat sözü mü verdin?
Yok. Öyle bir şey. Ha bin sabda dedim onu. bin sabda on iki saat.
on iki saat mi? İyi, kolay gelsin.
Teddy full bulunmak zorunda dedim.
Kolay gelsin.
Evet ve dedim Ark oynayacağız.
Kolay gelsin.
Gmod oynayacağız.
Allah çarpsın ben yok.
Gmod Murder, bir de üzerine dedim ki Gmod da eksene içerik.
Yok.
Evet.
Yok ya, hayır.
Evet.
Benim sadece onlardan bir tanesine bünyem kaldırır yani.
Tamam, on iki saat hepsini birden.
Yok.
Aa, kalbim. Hiç para kazanmadan açar mısın ama neyi?
Ah, kalbim.
<laughs> Arkadaşlar rafine tuzak soru sordu adam. Ben götümü diyeceğim, hepimiz güleceğiz. Açarım kardeşim götümü. Ulan ya nasıl pas attı amına koyayım herif.
Sözün var mı ya?
Senin tweet'in altına Ataşehir eskort atmışlar mı? Oğlum niye benim tweet'in altına öyle şeyler atıyorsunuz ya? Bakayım. Eskort atmış.
Yakın mı?
Ha tanıyorum bunu ya. <laughs> Ha bunu mu atmışlar? Anladım. Ben de yeni yeni dedim herhalde ya bu. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Nasıl ya? Ananı sikeyim.
O ne amına koyayım?
Basket topu çıktı ya harbi, şimdi Alper bir şey spamlanır bak buraya bir yere. Amına koyayım nereden yani radarı mı var bir anlamadım.
Baba evet. Ne zaman basket konuşsak Alper Biçen beliriyor. Şaka gibi bir olay, anladın mı? Basket konuşuyoruz ve Alper Biçen beliriyor.
Bir şey yokmuş tamam.
Alper Biçen geldi.
Alper Biçen nasıl geldi amına koyayım ya? Lan basket topu çıktı ne nasıl geldin bu şey amına koyayım ya?
Bak ne diyor? Az önce basketle ilgili bir şey mi oldu bu yayında yazıyor.
Kanka vallahi bir şey olmadı. Senin radar mı var amına koyayım? Görmediniz mi? Al.
I'm not watching uh, hookah. They can't
Punky face, Punky cam.
I think it's A, I think it's A.
Kafasını çeviriyor.
Oğlum bunu yapmayan var mı ama? Bunu herkes yapıyordur.
Adam <laughs> Senin gibi radyandı s**eyim amına koyayım.
Oyuna fokus olduğunda.
Yakışıklıyla içimi titreten şapşal aşkım. Bir tane katırım ile yayınımıza başlıyoruz inşallah. Teşekkür ederim bebeğim, hoş geldin. Katırım dedi bana ya. Abi vesikalıkta bile yakışıklısın. Nereden buldun vesikalığımı? Oo vesikalık hangi de üniversitede mi çekildi o? Çok çirkin bir fotoğraf ya. Gıdığa bak ya, böyle bir tip olabilir mi oğlum? Baksana oğlum, böyle bir tip mi var ya?
Ha, suçlu gibi değil mi? Eşkal fotoğrafı gibi amına.
Açtım bari amına koyayım, zaten göte gelmişiz.
Arkaya böyle siyah beyaz çizgi yap.
Ne ne- Ayıp lan.
Ama benim de bak e-okula girdiğimde bir tane fotoğraf var.
Bir insana bu kadar gülünür mü?
Allah esirgesin, kimse görmez umarım.
Bu hangi oyun? Oynayalım bunu. Çalalım.
Dilenci değil.
Dilenci de. Ha ne oldu, polis mi geldi?
Sen şeyi gördün mü Cyber? Yeni bir oyun çıkmış.
Masay demiş ki vallahi Yayın açmış.
Ee, yakar top.
Yok.
Allah Biliyor ki içimi.
ya gördüm, Kemal söyledi.
Allah sizden razı olsun.
Oynarız falan diye de bilmiyorum.
Bu Twitch. Allah mısınız ulan? Bir taraftan Twitch, bir taraftan mükellef. Teşekkür ederim dev kurabiye olmuş.
Abbas siyaseti yapma.
Yetmiş.
Ben dedim ki yeter baba, birazcık ekip oyunu.
Baba Sedat Peker'in son videosunu izlediniz mi?
Sen izliyor musun?
Ben sadece son ve bir ondan öncekini izledim.
Hey siyaset yapma.
Tamam. Bütün ülke izledi pezevenk.
He tamam o zaman.
Yok. İzledim, kesinlikle yorum yapmayacağım.
<laughs> Yok yap yap. Güzel oluyor.
Ne hallere.
Birazcık gülme, birazcık eğlence, birazcık sevinç, birazcık kahkaha, birazcık orospuluk, birazcık götlük, birazcık piçlik. Böyle bir yayın olsun istedim ya birazcık.
Her yayınımız böyle.
Korkulu bir oyundayız ya şu an.
Niye dildo sesi geliyor?
Acilen korkumuzu yenmemiz için bize abone olmanız lazım.
Şuna bak kanka.
Ay, burada bir ayin var.
Şimdi sıçmada ayin yapıyorlar
Bu oyun ne lan?
Yok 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 tabii.
Aklım çıktı lan.
Yok zaten yok.
Yok.
Kanka bana bir daha bu görevi vermeyin. Belam s**iyordu, belam s**iyordu.
Mal Cyber anahtarı kaybetmiş vereceğim. <laughs> Ya Zirocuk aldım aldım. <laughs> Hayır bulamasam içimde net şu an kilit değiştirtiyordum. Çünkü size güven olmaz. Bir tanesi gelmiş bizim sitenin altına böyle oradan fotoğraf çekmiş. Bana attı, ensendeyim yazmış. Aklım çıktı amına koyayım. Dedim gel.
Yo, ben şunu söyleyeyim. Bu adamın anahtarını bir gün bulur eve girerseniz sadece televizyon alın çıkın.
Şey dedim,
Ömür boyu yeter.
Zaten başka bir şey yok ki.
<laughs> Ama yatağını bırakın bak adamın.
Ne olur yatağıma, yatak dediğinde cidden yatak, o altındaki o tahtadan yok. Yerde duruyor yatak.
Yok mu? Ulan be.
Yatak oğlum bütün bak ben şimdi benim belirli bir Babamın verdiği bir bütçe vardı ya, onunla işte evi tuttum falan filan, kaporayı şeyi tat trust güven şey parası.
Üzüldüm lan. Ne diyorsun, ne o ne amına koyayım ya.
Depozito. Depozitoyu falan verdim ya. Sonra alışverişe çıktım.
He.
Televizyon aldım, koltuk aldım. Ortaya böyle orta masa aldım. Ma
Senin ananı s**erim.
Maskar korona var, korona.
Sen aptal mısın?
Misafir kabul etmiyorum ben. Excalibur bin dokuz yüz beş yirmi beş bit göndermiş, Cyber Kalp demiş. Teşekkür ediyorum. Carlosçuk ikinci ayını kutlamış. Hoş geldin.
Ne kodu bu çocuğu? Ben bu fareyi almak için canım çıktı. Yapıyor, amını s**eyim. Hadi yürü yürü çabuk. A fare burada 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 at. Kanka ışıkları kapatmamız lazım.
Çok karanlık oluyor. Kanka çok karanlık oluyor.
Çıkıyoruz işte. Göremiyor bizi, göremiyor bizi Rauf. Gel. Takiple beni, beni takipleyin.
Göremiyor bizi, göremiyor bizi.
Dün Ferit abi beni üzdü biliyor musun?
Ben izledim ya.
Beni üzdü Ferit. Ama halbuki vuruyordum da yani. Takım birincisiydim ama işte.
Hmm, am kokusu alıyorum.
Ya dün beni üzdü. Ne yaptı? Ya ben şimdi
Sana şey... bağırdı ya. Eee.
İnşaat okuyorum da bu arada. Kızlar selam.
Korkuttum ki. <laughs> Ne oldu?
Ferit abiye şey dedim.
Mithat abim artık kamera mı açıyor?
Mithat abi açıyor ya, darısı başımıza. Dün Ferit abiye şey dedim.
Ee.
Ben dedim tövbe bu duvara almam. Niye dedi, üç yüz dolar. <laughs> Oğlum bak Rain oynuyorum ya, dört bin yüz param oluyor. Armor Vandal çekiyorum. Bir de şey çekiyorum. Bir tane can şeysi ya da o full oluyor. Bir tane kör şeysi alıyorum. iki yüz çünkü. üç yüz olunca bütün ekonomi bozuluyor amına koyayım.
Bu arada gerçekten böyle bir hastalığı var bu adamın hani. Para fazla gelince gerçekten almıyor.
Evet almıyorum fazla. Mesela ben Sova oynadım, bana bir el drone aldır ama boş.
Almadı, gerçekten almadı.
Yok.
Eminim burada jumpscare geliyor.
üç yüz dolar vergisiz iki bin dört yüz T L.
Omen dört yüz bak. Omen'in flash'ı dört yüz. Kendisi almadı. Mesela biz söylediğimizde şöyle yaptı. Sakın dedi onu almıyorsun maç bitene kadar dedi.
Baba bir karşındaki zaten silah oyunu bak, zaten kör olunca sinir olan bir insanım, tamam mı? Ya düşünsene karşındaki adama oyunu oynatmamak için dört yüz dolar veriyorsun oyun içinde. Anasını sikeyim, ne kadar pis bir şey. Hiç böyle düşündünüz mü olayı? Ya Tatlışko sıfır bir Prime ile halaya katılmış. Scarplink Tier bir ile halaya katılmış. Hoş geldin.
Nasıl kas lan bu? Gördün mü?
S T L Ömer Prime ile halaya katılmış. Hoş geldin. Aa. Aa, Resident Evil değil mi? Spoiler yedik, oynanmaz ki.
Oynayacak mıydın?
Resident Evil sekiz. Şu spoiler'ı yemesem oynardım da.
Eee, tüh.
Yedi mi bu? Mithat abim niye geriden geliyor?
<laughs>
He başı değil mi oyunun? Anası sikim. Bu oyunun zaten son ortası ortası yok. Ne izlesek başı.
Yo yo, bu gerçekten başı bu arada ya.
Allah'ım çok korktum.
Ablacım manyak mısın?
Allah Belanı versin ya. Oğlum hiç beklemiyordum. Yani şu an altıma sıç... Yani şurada olduğumu hayal ediyorum şu anda.
Üf, sarardı o
şu an sıçıyordum şu kenara, şu köşeye sıçıyordum.
Ya baba.
Dayı evi çok büyük almışsınız ya. Allah'a emanet dayı.
Mithat abi sigara mı içiyor?
Çok değişti. Daha kötü oldu.
Bu muma yaklaşsana oyunda bir. Yüze bak amına.
Şuraya bak, surata bak amına koyayım.
Ama o atmosferi veriyoruz işte.
Bir beyaz bir şey bulsana, beyaz bir şey bulsana böyle. Bembeyaz. Heh, aynen gözleri. <laughs> Surata bak amına.
Bunun amına kodum.
Spoiler. Oynanmaz daha bu.
Yo yo bu başı.
Ben burada çok korkmuştum yayındayken.
Lan böyle bir giriş mi var ya? Kapıyı kapatmama izin vermedi piço. Korktum çok kötü.
Başı biliyorum. Bunun başı olduğunu biliyorum. Başını izledim çünkü Kemal'den.
Oğlum Cyber sen bu oyunu oynayabilir misin mesela?
Sadece burada bir tane dev geliyordu, sonra saldım. Yok.
Böyle ama gece vakti, böyle gece bir, odan kapkaranlık.
Yok.
Yayın yapıyorsun.
Yok.
Ben de oynayamazdım ya.
Mermi bitti.
Ben sabah da oynayamam.
Yo aydınlıkta oynanır ya.
Bir tane dev geliyordu, ondan sonra izlemedim.
Lan oley! Oğlum bu ne bunun zorluğu? Burada zorda açtık diye mi öyle oluyor?
He, zorda açtın.
Arkadaşlar sayın YouTube en zorda açtığım için hiç kimseye çıkmamış bosslar var.
Kesin zorda açmışsındır.
Oğlum altıma sıçtım orospu.
Kesin zordadır ha Kemal.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Sakin olalım.
Bu ben.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Sakin olalım. Hepimiz bir sakin olalım. Lütfen. Lütfen sakin olalım ne olursunuz.
Aa, Türkçesi mi?
Öpüyorum hadi hepinizi, görüşürüz.
Bitti mi sandınız? Bitmedi.